Ay indir mercimek çorbası, bindir mercimek çorbası. Bu ne ayol? Vazgeçemiyor benden haftanın yedi günü. Başka tarif bilmiyor herhalde.
Sen de çok güzelsin be.
Merco.
Anlayamadım.
Mercimekçe de teşekkür, mersi gibi bir şey. Anlıyorum da hiç tatil yapamıyorum. Diğer çorba arkadaşlar kırılıyorlar birazcık bu duruma. Ay, dün beni biraz böyle mercimek köftesi yaptı da yoğruldum iyice. Çok güzel masaj oldu bana da. Çorbamı yapmasa köftemi yapıyor.
Demek ki çok rahat ulaşılabilirsin.
Ulaşılabilir demeyelim de tercih edilen diyelim. Mesela yoğurt da ulaşılabilir bir şey ama yoğurt ağlıyor dolapta. Ağlıyor. Hon hon gözleri şişti. Ay başka tarif marif yazın şu kadına ya. Ya ben de dinleneyim azıcık. Bir bak bana. Bana bir bak, ne görüyorsun? Sağlık. Biraz gaz olabilir. Bebeklerin de gazı var ama onlar da çok tatlı sonuç olarak. Vallahi iyi ki mercimek olmuşum. Dünyaya bir daha gelsem yine mercimek olmak isterim. Ama yani her günde olmasa da olur. Bak benim orada dolapta ne güzel bekleyen diğer kardeşlerim var. Şehriyeler bekliyor. Yok ben hiç çok sevinirim yani. Azıcık onların da gönüllerini alalım diye. Kız çok üzülüyorlar.
Aşkım bir mercimek çorbası yap da içelim be.
Ah bak gördün mü yine ben. Hadi benim mesai başlıyor. Görüşürüz. Aa, üzülme Nurten abla. Yoğurt Nurten çok üzülüyor. Kız azıcık şu yoğurt Nurten'den bir şeyler yapsaydınız.